Mutfağımdan herkese merhabalar. Sizler için bugün sadece üç yufkayla su böreği lezzetinde şahane bir börek tarifim var. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum ve hemen tarifimin yapımına geçiyorum. Böreğimizin içine kullanmak için üç çeşit peynir kullandım. Üzerine maydanoz ince ince kıyılmış, biraz da dereotu koydum. Şöyle biraz karabiberimizi ilave edelim. Biraz da kırmızı biberimizi güzelce karıştıralım. Yufkalarımızın arasına sürmek için sosumuzu da hazırlayalım. Burada bir buçuk su bardağı yoğurdumuz var. üç yumurta, bir tanesinin sarısını kalan sosla birlikte üzerine kullanacağım arkadaşlar. Şurada bir su bardağına yakın ayçiçek yağımız var. Şöyle biraz da yarım tatlı kaşığı tuzumuz var. Onları da ilave edelim. Güzelce çırpalım. Şu yumurtamızı sonra kullanacağız. Üzerini kapatalım. Kabuk bağlamasın sarısı. Şimdi bunu güzelce çırpalım. Hiç pütür kalmayacak şekilde. Evet, sosumuzu çırptım. Biraz da su ilave edeceğim. Şöyle sıvı yağın kabına koydum. Biraz ilave edeyim. Yoğurdunuz suluysa içine koyduğunuz su oranını azaltın arkadaşlar. iki üç yemek kaşığı yeterli olur. Ben çeyrek su bardağı koydum. Yoğurdum biraz katı olduğu için. Güzelce çırptım. Şöyle kıvam bu olacak. Böreğimiz için fırına dayanıklı dikdörtgen bir borcam kullanıyorum. Şöyle her tarafını güzelce yağlayalım. Yufkalarımız yapışmasın. Evet, bundan sonrası zaten son derece kolay. Şöyle yufkamızın bir tanesini alalım. Böyle kesip bir çaba da göstermenize gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ortadan tuttum. Şu alt kısımlarını koparacağım. En altı düz bir zemin olsun diye. Şöyle. Bunları da tekrar ortalarına koyacağım. Güzel güzel yerleştirelim. Sosumuzu bu kata dökmeyeceğim.
İkinci kattan sonra soslayacağım. Şöyle yerleştirelim. Şimdi bunu da yırtıyorum. Gördüğünüz gibi son derece kolay. Çok çok da pratik. Herkesin yapabileceği, oldukça da lezzetli, çok güzel bir tarif. üç adet yufkayla çok güzel, bayağı da bir böreğimiz çıkıyor arkadaşlar. Şimdi o kat koyduğumuz diğer kısımlarda diğer yarısını oluşturduğu için iki kat gibi görün arkadaşlar bunu. Şimdi ben sosunu döküyorum. Şöyle birazını boşaltalım. Tamam. Şurada fırçamızla yayalım. Tamam. Hemen diğer yufkamızı da alıyorum. Aynı şekilde kopartıyorum. Şöyle. Bundan sonrasını çok da özenmenize gerek yok. Tamamen de parçalayabilirsiniz. Şöyle koyuyorum. Şu ikiye böldüğümü de keseceğim. Evet. Şöyle parçalayıp parçalayıp koparıp koparıp koyuyorum gördüğünüz gibi. Sosumuzdan tekrar dökeceğim. Şöyle yayalım. Aynı şekilde yine koyuyoruz. Şöyle tekrar sosumuzdan. Evet. Şimdi bu kata peynirlerimizi koyacağız. Şöyle yapalım. Peynirimizin tamamını boşaltıyoruz. İyice yayalım. Evet, artık son katımızda döşeyebiliriz. Üzerine güzel bir parça ayıralım. Şöyle. Bunları tekrar yayalım.
Evet, şimdi şu ayırdığımız parçayı da ikiye bölüyorum. Bir tanesini şöyle serelim. Tekrar sosumuzdan yayalım. Zaten sonuna geldik. En son katımızda şöyle serelim ve bıçakla keseceğim. Sos içine iyice işlesin diye. Ama onun öncesinde ayırdığımız yumurta sarısı var ya arkadaşlar. Onu da şimdi üzerine koyalım. Şöyle daha sarı olsun diye en üst katı piştikten sonra. Onu da iyice çırpalım. Evet. Üzerine dökmeden önce şöyle böreğimizi önce bir keselim. Tamamını dilimledim gördüğünüz gibi. Şimdi kalan sosumuzu da dökelim. Buzdolabında en az iki saat dinlendirelim. Genelde ben bunu bir gün öncesinden yapıyorum. Sabaha kadar iyice sos içine çekiyor. Üzerine bir streç kapatın arkadaşlar. Buzdolabına koyun. En az iki saat böyle beklesin. Daha sonra yüz seksen yüz doksan derece fırınımızda güzelce pişirelim ve afiyetle de yiyelim. Bu sos şimdi tamamen içini çekecek. Aynen su böreği gibi. Son derece lezzetli, şahane bir böreğiniz olacak. Tamam. Evet, böreğimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımıza sürebiliriz. Evet, böreğimiz pişti. Artık çıkartabiliriz. Tam yarım saat oldu. Şöyle alalım. Biraz dinlendikten sonra servisini yapabiliriz. Tamamdır.
Böreğimiz pişti. Şöyle dilimledim. Sizin için tadına da bakacağım. Evet, bir videonun daha yine sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir tarifimi arkadaşlar. Yepyeni videolarda, yepyeni tariflerde tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.